Çevremdeki insanlar yaptığım zulümden dolayı benden uzaktılar. Dedi ki, günlerden bir gün evlenmeyi ve bir çocuk sahibi olmayı arzu ettim. Evlendim ve bir çocuğum oldu. Adını Fatıma koydum. Onu çok sevdim. Bir gün elimde içki kadehi vardı. Onu içme isteğiyle doldurmuştum. Ancak Fatıma onu devirdi. Daha yaşı 2 bile değildi. Sanki ona bunu yaptıran Allah'tı. Fatıma büyüdükçe kalbimdeki iman da onunla büyüdü, kalbimdeki isyansa onunla azaldı. Allah'a yaklaştığım her bir adımda içinde olduğum isyanlardan uzaklaştım biraz daha. Ta ki Fatıma 3 yaşına basana kadar. Kızım Fatıma 3 yaşını bitirdiğinde öldü. Ve Malik bin Dinar şöyle devam ediyor anlatmaya. Kızım Fatıma ölünce durumum, vaziyetim eskisinden daha da kötü oldu ve çevremdeki Müslümanlarda olan ve benim bu büyük üzüntüye karşı dayanmamı sağlayacak sabır bende yoktu. O günden sonra her şey çok kötüye gidiyordu. Şeytan durmadan benimle oynuyordu. Ta ki o gün geldi ve şeytan bana dedi ki, bugün öyle bir sarhoş olacaksın ki daha önce hiç böyle sarhoş olmadın. Ve ben o gece yeniden içmeye ve sarhoş olmaya azmetmiştim. Gece boyunca içtim, içtim, içtim. Öyle bir duruma gelmiştim ki rüyalar beni birbirine atıyordu. Ta ki o rüyayı görene kadar. Rüyamda kıyamet günündeydim. Güneş kararmış, denizler ateşe çevrilmiş, depremler oluyordu durmadan. İnsanların hepsi kıyamet günündeydi. İnsanlar zümre zümre, grup gruptu ve ben o insanların arasındaydım. Bazı sesler duyuyordum ve birisi seslendi. Ey filanoğlu falan, haydi Allah'a hesap vermeye. O çağrılan insanın yüzü duyduğu korkudan simsiyah olmuştu. Orada birçok insan çağrıldı. Ta ki kendi ismimi duyana kadar. Bir ses beni çağırıyordu. Haydi Allah'a hesap vermeye diyordu. O an çevremdeki kalabalıktan hiç kimse kalmamıştı. Sonra bir anda karşımda dev bir yılan gördüm. Çok büyük, çok vahşi ve çok saldırgandı. Birden bana doğru gelmeye başladı. Ben de duyduğum korku ve dehşetten dolayı ondan kaçmaya başlamıştım. Kaçarken bir anda karşımda oldukça yaşlı ve zayıf bir adam gördüm ve ona seslendim.
Ne olur beni kurtar. Bana dedi ki, oğlum ben çok zayıfım. Seni ondan kurtaracak gücüm yok. Ama sen şu yöne koş. Eminim kurtuluşa ereceksin. Ben onun dediği yöne doğru koşmaya başladım. O dev yılan hala arkamdaydı ve beni kovalıyordu. Birden karşıma cehennemin yakıcı ateşi çıktı. Adeta yüzümde hissediyordum o dehşetli sıcaklığı. Yılanla cehennemin arasında sıkışmıştım ve o an kendi kendime dedim ki, ben bu yılandan ateşe düşmek için mi kaçıyorum? Ve koşa koşa bana bu yolu tarif eden o zayıf adama doğru koşmaya başladım. Yılan hala peşimdeydi ve gittikçe yaklaşıyordu bana. Çok korkuyordum. Adamın yanına geri geldim ve ona dedim ki, Allah aşkına beni bu yılandan kurtar, yalvarırım. Ve yaşlı adam benim halime ağlıyordu. Bana dedi ki, beni görüyorsun, ben çok zayıfım, güçsüzüm, benim seni kurtaracak halim yok. Ama bu sefer de şu yönde koş, İnşallah kurtuluşa ereceksin. Bu defada o yönde koşmaya başladım tüm gücümle. Dev yılan hala beni kovalıyordu ve bir adım arkamdaydı. Çok yaklaşmıştı bana. Ta ki karşımda o dağı görene kadar. O dağın üstünde bir sürü bebek vardı ve hepsi de ağlıyorlardı. Diyorlardı ki, ey Fatıma, babana bak, babana bak. Malik bin Dinar dedi ki, o an orada kızım Fatıma'nın da olduğunu gördüm ve 3 yaşında ölüp de cennete gitmiş bir kızım olduğuna çok sevinmiştim. Kızım beni sağ eliyle tuttu, sol eliyle de yılanı itti. Beni bu dehşetli korkudan kurtardı. Bense o an korkudan ölü gibiydim. Sonra tıpkı dünyadayken olduğu gibi onu kucağıma alıp oturttum. Bana ey babacığım deyip şu ayeti okudu. İman edenlerin Allah'ı anma ve ondan inen Kur'an sebebiyle kalplerinin ürpermesi zamanı daha gelmedi mi? Ona dedim ki, kızım bu yılan neydi? Bana anlat. Dedi ki, o yılan senin dünyada içinde olduğun, işlediğin kötü amellerindi. Onu sen besleyip büyüttün. Onu seni yiyebilecek büyüklüğe sen ulaştırdın. Ey babacığım, sen bilmiyor musun ki dünyada işlenen ameller ahirette cisimleşerek karşımıza çıkar?
Ona dedim ki, peki o zayıf adam kimdi? Dedi ki, o yaşlı ve zayıf adam senin salih amellerindi. Sen onu böyle zayıf, böyle güçsüz, böyle çaresiz bıraktın. Onu kendi haline ağlattın. Seni kurtarmasına izin veremeyecek duruma sen getirdin. Eğer ben doğmasaydım ve küçük yaşta günahsız olarak ölmeseydim, seni bu dehşetten kurtaracak başka bir şey yoktu. O an uykudan ağlıya ağlıya şu kelimeleri söylerken uyandım. Evet Allah'ım, vakti geldi. Evet Allah'ım, vakti geldi. Hemen gusül abdesti alıp, giyinip sabah namazına camiye koştum. Günahlarımdan arınmak, kendime cennet yolunu çizmek, tevbe etmek ve Allah'a yalvarmak için. Camiye girdiğim an imamın okuduğu o ayet, rüyamda kızımın beni kurtardığında okuduğu ayetti. İman edenlerin Allah'ı anma ve ondan inen Kur'an sebebiyle kalplerinin ürpermesi zamanı daha gelmedi mi? Bunları yaşayan kişi, tabiinlerin, imamların efendisi Malik bin Dinar Hazretleri. O, insanlar içinde geceler boyu ağlamasıyla bilinirdi ve derdi ki, Allah'ım, kimin cennete gireceğini, kimin cehenneme gireceğini sadece sen bilirsin. Ben bunlardan hangisiyim? Allah'ım, beni cennet ehlinden eyle, cehennem ehlinden eyleme. Malik bin Dinar büyük bir tövbe etti ve insanlar arasında şöyle meşhur oldu. Caminin kapısına giderdi ve insanlara seslenirdi. Derdi ki, ey asi insanlar, ey günahkar insanlar, Allah'ınıza dönün. Gafil insanlar, Allah'ınıza dönün. Ey Allah'tan kaçan kullar, Allah'ınıza dönün. Rabbin sana gece gündüz sesleniyor, seni çağırıyor. Allah Teala hakiki tevbe eden kimseye ne güzel mükafat veriyor ve ne güzel muamelede bulunuyor, değil mi?
Cenab-ı Hak buyurur ki, ey iman edenler! Allah'a kesin bir tevbeyle tevbe edin. Olabilir ki Allah sizin kötülüklerinizi örter ve altından ırmaklar akan cennetlere sokar. O gün Allah, peygamberi ve onunla birlikte iman edenleri küçük düşürmeyecektir. Nurları önlerinde ve sağ yanlarında koşar parıldar. Derler ki, Rabbimiz nurumuzu tamamla, bizi bağışla. Şüphesiz sen her şeye güç yetirensin. Kul fıtratı gereği günaha düşebilir. Önemli olan yaptığı günahlardan dolayı pişmanlık duyması ve bir daha yapmayacağına dair azmedip tevbe etmesidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurur. Her Ademoğlu hata eder. Hata edenlerin en hayırlısıysa hatalarının ardından tevbe edenlerdir. Elimizde fırsat varken tevbeye koşmalıyız. Tevbe kapısını terk etmek, nefsimize zulmetmektir. İşte Allah-u Zülcelal Hazretleri Malik bin Dinar'ı davet etti ve o da bu davete ne güzel icabet etti. Dünyaya mağrur kişi, bırak uygunsuz işi, uçmadan ömür kuşu, tevbeye gel, tevbeye. Günahın pek çoksa da, amelin hiç yoksa da, gözün gönlün toksa da, tevbeye gel, tevbeye.